15 Temmuz darbe girişiminin hemen ardından yakalanan üst rütbeli darbeci subayların üzerinden görmüş olduğunuz bu 1 dolarlar çıkmıştı. Peki bu 1 doların sırrı neydi? Neden Fethullah Gülen örgüt üyelerine cevşen ya da okunmuş ayet değil de 1 dolar göndermişti? İşte 1 doların sırrını ezoterik tarikatları araştıran Doktor Ertan Özyiğit'e soracağız. Hocam nedir bu 1 doların sırrı?
Evet. Ünlü Amerikan generali 1897'de diyor ki James Totten, bu 1 dolar bir büyülü tılsımdır diyor. Ve bunu yapanlar diyor ezoterik örgütten gelmektedir diyor. Yani gizemli örgütler, ezoterik büyü kökenli örgütlerden gelmektedir diyor.
Gizemli örgütler.
Bu doların arkasındaki tüm yapıları uzun bir konudur ama anlatmak gerekirse bu İbrani ve Hristiyan yapıları kendi içinde barındırır. Niye bir Müslüman çocuk üzerinde ne taşır? Bir cemaat üyesi ise yanına verilecek iki tane şey vardır. Ya Ayetül Kürsü verirsiniz veyahut da tutarsınız bir cevşen verirsiniz. Niye bir para? İki tane anlamı var bunu. Birincisi birbirlerini tanımak için bir şifre olarak kullanılmış. Belli. Buradaki F harfi ne anlama geliyor? F aslında çok ilginç. Fethullah Gülen gibi gözükmesine göre, yani olabilir, bir şifreleme olabilir. As veyahut da üst yapıdaki insanlar için verilmiş bir para veya seçilmiş bir rakam olabilir. Fakat F aynı zamanda en üst, Illuminati'nin de üstündeki San kuruluşunun kendi sembolüdür F. Şimdi bu doların içine baktığınız zaman doların kendi yapısında, yani doların amblemi olan yapı aslında yılanın, sarılmış bir yılanın haçın üzerinde durmasıyla eşdeğerdir.
Doların üzerindeki 16'nın toplamı aslında 1 ile 6'nın toplamı 7'ye tekabül ediyor.
Evet. Evet.
Buradaki 7'nin sembolü nedir?
7 aslında burada çok net bir şey söylememiz lazım. 7 aslında haşhaşiliğin sembolüdür. Haşhaşiliğin tüm yapısı yedili bir yapı içinde, basamak içinde vardır. Oradaki ezoterik bilgi de o yedinin içinde geçer. Yani bu dolar aslında tamamıyla haşhaşilerden etkilenerek tapınak şövalyelerinden, daha sonra masonik operasyonlardan, onun üstünde de Illuminati ve sonra da San'ın eline geçmiş. Aslında temelinde haşhaşilik yatar. Ezoterik insanlar yüzük taşırlar. Eller mesela bir cemaat üyesi ise o cemaatin yüzüğü vardır. Veyahut da bir askerin parmağında bir yüzük vardır. Bir evli adamın evli olduğunu anladığımız zaman bir yüzükle anlarız.
Gümüş olması lazım.
Gümüşse Müslüman olduğuna kanaat getiririz. Bu paralar daha sonra yüzük haline gelip bu darbeyi yapanların kullandıkları bir şifre olabilir.
Peki yüzük dolar...
Buna çok dikkat etmek lazım. Burada bir yazar, 1 dolar tüm ezoterik yapının kendisidir sevgili Burhan.
O zaman sevgili seyircilerimize gösterelim. Bu 1 dolar Darbe gerçekleşmiş olsaydı eğer daha sonra böyle yüzük haline getirilecekti ve cuntacı, o darbeci teröristler kendi aralarında bu yüzükle mesajlaşacaklardı, birbirlerini tanıyacak, şifreleyeceklerdi, birbirlerini tanıyacaklardı değil mi hocam?
Şifreleşme, evet. Evet, bana göre öyle gözüküyor şu anda. 1 dolar diğer 1 dolardan hiçbir farkı yok aslında. Tek farkı nedir biliyor musunuz? O da kodları, kendi içindeki rakamsal kodları, sayıları, 1 doları 1 dolardan ayırdığınız şey üzerindeki rakamlar. Çünkü bir sonraki seri bir rakam daha atlayarak gidecek, doğru değil mi? Çünkü unutmayın ki yani buradaki rakamlar eninde sonunda bize göre havas, onlara göre derin kabaleist rakamlardır. F, C ve J aslında Faithful Companies of Jesus'un aynı zamanda kısaltılmış ismidir. Yani bu bir Hristiyanlık tarikatı. Bunu da bilgilendireyim. Ama denk mi gelmiştir, değil midir onları bilemiyorum. Eğer ki ceplerinde bilinçli olarak bu çıktıysa yani bu parayı kullanmaz. Yani mantıken düşünün, siz bir Müslüman birisi olarak birisine dolar mı verirsiniz? Üzerinde Yahudilik amblemleri veya Hristiyanlık amblemleri, sembolleri olan bir para mı verirsiniz? Yoksa bir cevşen mi verirsiniz? Fethullah Gülen tarikatına çok benzer tarikat Cizvitler. Yani aynı şekilde yapılanmıştır. Okulları ele geçirirler biliyorsunuz. Vatikan'la da çok problem yaşadılar. Okulları ele geçirirler. Hemen devleti ele geçirirler. Devletteki kademeleri ve askeriyi ele geçirirler.